Günaydın. Günaydın. Sana avokadolu zeytinli omlet yaptım. Ne sağlık. Gel masada yiyelim. Olmaz bu şımartma kahvaltısı. Sen oturacaksın ben kucağına koyacağım öyle yiyeceksin. Peki. Vay vay vay. Ezine Gemlik, Çengelköy, Şebin Karahisar. <laughs> Keşke sana kahvaltıyı hazırladığım <laughs> güne geri dönebilsek. Döneriz belki. Keşke. O zamanlar beni daha ciddiye alıyordun. Hala alıyorum. Yağmur, davayı bırakmanı istiyorum. Tamam. Tamam. Allah Allah. Yok ben avukatım, işimi yarıda bırakamam gibi laflar yok mu? Yok. <laughs> Biliyorsun ya vurulmadan önce bu tepsi önüme gelseydi dünyanın en mutlu adamı olurdum. Hala olmaya çalışabiliriz. Hmm. Maalesef arada büyük fark var. Ben hastayım diye bütün bunları yapıyorsun. Öyle değil. Ben sen istediğin için tepsi önüme getirmeni isterdim. Ben istediğim için değil. Ben seni orada öyle... Özür dilerim konuşamayacağım şimdi. benimle çıkar mısın? Efendim? Akşam bir işin yoksa benimle çıkar mısın? <laughs> olur, olur. Ama kelimenin tam anlamıyla çıkamam yani. Çıkmazsın yani. Yağmur yani biliyorsun. Tamam o zaman ben yemek yapacağım. Baş başa evde yeriz. Olur mu? Olur. Olur. Gel buraya. Şebin Karahisar. ...ki başkalarının iş yaptı. Volkan. Çok kötü bir şey oldu. Ne oldu lan? Parça komiseri mi bir şey oldu? Ne oluyor lan? Sesi hoparlöre ver bakayım. Ver. Parça komiser... ...Tayfun'un adamlarına tek başına operasyon yaptı. Adamlar mekanı terk ediyorlar. Barça'ya bir şey oldu. Ne demek lan Barca komiserime bir şey oldu? Sen niye orada varsın? Niye bize haber vermiyorsun? Amirim ben... Çabuk bekarı geç herkese. Ekiplere söyleyin herkes hazır olsun. Hadi siz de çabuk hadi. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.